Merhaba. on dört on dört Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi günü için arkadaşlar dört karşılaşma çıkarttım. Değerli dostlar, mümkün olduğu kadar bir iki maç. Değerli dostlar, mümkün olduğu kadar da oranlar üzerinden oynayın arkadaşlar. Öyle dün bir öğrenci arkadaş kupon attı. Daha doğrusu üç kişi. dokuz maç birinden yatıyorlar arkadaşlar. dokuz maç yapmış çocuk. beş lira atmış. Biri on lira atmış. Yani bütçeleri kısıtlı. Benim zaten takipçilerim genelde öğrenci arkadaşlar. Ve biri bir maçtan, biri iki maçtan. Arkadaşlar. Oran kaç? sekiz. Değerli dostlar. Biri kırk lira alıyor. Biri seksen lira alıyor. Miktar önemli değil arkadaşlar. Söylediklerimi yanlış anlamayın. Değerli dostlar, dokuz maç çıkartanacak. Bir tane iki tane sürpriz çıkartın arkadaşlar. Yani dokuz aydır burada bütün sürpriz oranlar geliyor arkadaşlar. Artık öyle favori mavori kalmadı. Değerli dostlar. Favori mavori kalmadı. Yani nedir o? Midtjylland'ın bile son saniyede yemesi. seksene kadar bir sıfır yenik durumda olması. Son saniyede iki iki maçın bitmesi. ikiden sıfır değerli dostlar. Zürih'in son saniyede beraberliği kurtarması. Değerli dostlar. Mesela burada bir tanesini deneseniz ikiden sıfır değerli dostlar. Parayı da kapardınız. Yani dokuz maç, yani üzüldüm. Arkadaşlar formatı değiştiriyoruz. Bir de YouTuber'miş. Orada yazmış benim işte bilmem ne Telegram'ım var. iki yüz elli lira aylık falan. Yiyorsa sen de açtın. Vallahi ben açtım on bin lira arkadaşlar. Bir aylık. Bir kişi on bin. Öyle iki yüz elliymiş, yüzmüş, elli liraymış, bin liraymış. Benim hiç işim olmaz. İşte ise giren girmeyen belli olur arkadaşlar. Yani öyle yok. Karşılıklı gol var. Yok bir buçuk üst. Yok iki, öyle de yok. Ha düşünüyorum da onu da söyleyeyim. Aylık on bin. Yani öyle bin lira, beş bin lira böyle ben fakir insanların bütçesi kısıtlı insanları soymam arkadaş. Yani oraya yazmışsın. Sonra girdim kanalına da baktım, hiçbir şey yok. on, kaç? on yedi bin tane davar koyun seni takip ediyor. İşte kaç elli yüz kişi yorumun var. Yorumlarda senin eşin dostun arkadaşlar. Ben burada hiç kimseyi tanımıyorum arkadaşlar. Bakın dadaşım var. Bir kere karşı karşıya gelmemişim. Yorum da yazmıyor, o ayrı. Cemil var. Bir kere karşı karşıya gelmemişiz arkadaşlar. Bir kere telefonda konuşmuşuz. Karşı karşıya gelmemişiz. Artık birbirimize para vermişiz. Para almışız. Borç. Bakın karşı karşıya gelmemişiz. Cemil bana borç para vermiş. Ben Cemil'e borç para vermişim.
Hakan var. Bir kere karşı karşıya gelmemişiz. Telefonla konuşmuşuz. Yazabilirler. Değerli dostlar. İşte Avusturya'da var, İsviçre'de var, İngiltere'de var, Almanya'da var. Bir kere karşı karşıya gelmemişiz. Değerli dostlar. Ve Azerbaycan'da arkadaşlar yüzde dokuz buçuk beni izleyen kişi var. Yani şu anda kaç? dokuz yüze yakınız. on desek doksan kişi. Hepsine buradan kardeşlerime selam yolluyorum. Tüm nerede izleniyorsak arkadaşlar bugün bir de Türk dil, Türkçülük dil arkadaşlar. Dil bayramı bugün. bin iki yüz yetmişte Karamanoğlu Mehmet Bey çarşıda, dergahta, bergahta her yerde Türkçe konuşulacak demiş. Yıl bin iki yüz yetmiş değerli dostlar. Türk dilimize sahip olalım arkadaşlar. Ve şunu da unutmayın. Dünyadaki ilk dil Türkçedir. Bakın arkadaşlar, dünyadaki ilk dil Türkçedir. Dünyada iki tane millet vardır arkadaşlar. Birisi Türk milleti, birisi Alman milletidir. Arkadaşlar, tarihimizle bilin. Türklüğünüze sahip çıkın. Değerli dostlar, korkmadan söyleyin Türk'üz diye. Bu ırkçılık mırkçılık değil. Eğer ırkçılık kabul ediyorlarsa kabul edebilirler. Hepimiz Türk'üz arkadaşlar. Türkiye sahip çıkacağız. Değerli dostlar, fırıldakların üç liralık beş liralık adamla peşine koşmayı bırakın. Kupon yatar çıkar. Öyle yok Telegram yüz lira iki yüz on bin lira arkadaşlar. Telegram adresi açıyorum arkadaşlar. Aylık on bin lira. Aylık on bin lira. Girmek isteyen gelsin. Öyle bir iki bilmem ne karşılık gol var bir buçuk yok arkadaşlar. iki maç. üç karşıda üç en az. üç kere üç dokuz. dört dört kere dört on altı. beş beş kere beş yirmi beş o tür arkadaşlar. Öyle insanları soymak falan yok kardeşim. Ciddi söylüyorum. Telegram ücret, Telegram açıyorum arkadaşlar. Giriş on milyar. Babam, benim babama aynalı derlerdi arkadaşlar. Mezardan çıksın gelsin ona da on bin lira. Onu da söyleyeyim. Madem öyle. Değerli dostlar düne bir dönelim. Yani dün biz Dadaş'la sabah konuşmuştuk. Dadaş'ım da yazabilir. Dadaş dedi, dedi ki bana, abi dedi bugün çok fırıldak olur. Dadaş dedim bugün dedim full dedim fırıldak olur. Garanti maçı dedi. Rayo Vallecano Villarreal maçı dedim. Karşılıklı gol var. Ben Rayo Vallecano'nun alacağını düşünüyorum dedim. Başka da dedim benim dedim favori maçım yok. Bir de dedim Midtjylland favori gözüküyor. Dünya da Midtjylland'a basacak. Kopenhag'la arasındaki düellodan dolayı bu Brøndby dedim sağ solu belli olmaz. Habire yeniliyor. Bunu yenebilir dedim. Yani aşırı bir kupyonu bildik arkadaşlar. bir iki buçuk. Onun dışında Viking'imiz gol atamadı değerli dostlar. Midtjylland'da berabere kaldı. iki iki. Değerli dostlar ikiden sıfır. Yani öğrenci arkadaşlar.
Şimdi ben size çok üzüldüm. Yani o kuponları attınız gerçekten. ikiden sıfır bunu oynayabilirdiniz mesela arkadaşlar. Ben de yakaladım da ufak bir miktar. Bende de para yoktu arkadaşlar. İşin harbisi. Yani bu maçı ikiden bir kaybettim. Zürih maçını arkadaşlar. Bir arkadaş oynamıştı. O da ufak atmıştı. Yani benim bir akrabam, yani on yedi yaşında bir kız çocuğu arkadaşlar. O da ikiden birden yattı arkadaşlar şu maçı. Lusane. Ben bu maçlar çok arkadaşlar şey yaptım da. Şimdi insanlara verirken arkadaşlar para basıyorsunuz. Değerli dostlar, para bastığınız için bunu diyemiyorsunuz. Yani bu maçta bizim ikiye özel. Ben bunu ikiden bir oynattırdım. Bizim o yeğenimize arkadaşlar gelmedi. Farklı bir sitede. Burada bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda ikiden bir falan yok. Onun dışında vallahi arkadaşlar bu maçı birde bir iki buçuk iki iki buçuk olarak oynadık. O şekilde anca yakalayabildik. Yani bu maçı da zaten ben işin işinden çıkamadım arkadaşlar. Anlatırken de bütün oranlar maç sonu ikiyi gösteriyor normalde. Kırmızı kart her şeyi belli etti. Değerli dostlar. üç sıfır bitti. Real Madrid altı çekti. Vallahi herkes Levante'ye vermiş. Ben bir ara baktım. Herkes Levante arkadaşlar. Neyin nesi anlamadım. Ben de korktum kaçtım. Yalnız ben burada hangi maçtı ya? İspanya Ligi'nin diğer maçı arkadaş şu Kadiz'e. Kadiz bir buçuk üstü oynadım ben. dört küsürdü arkadaşlar. Oradan yat, büyük yattım ama ha. Yani bunun yanında arkadaşlar, Kadiz'in yanında hangi maç? Bir birden sıfır, bir ikiden sıfır yakalayıp da kaçırdık. Yani hangi maç bilmiyorum arkadaşlar, unuttum. Yere vermiştim. Çocuk üç lira atmıştı. İyi para geliyordu ama değerli dostlar. Yani bu Kadiz gol atamadık. Bir de arkadaşlar bu Cosenza maçı. Nedir o? Nerede o? Vicenza. Arkadaşlar gol oluyor beş dakika sonra gol iptal. Gol oluyor beş dakika sonra. Bu nedir ya? beş dakika ya. beş beş arkadaşlar. Samimi söylüyorum, abartı falan değil. Bu maçı oynayanlar da farkındadır. Artı nerede o? Bu Rayo Vallecano. dört iki yaptı. Kaç? üç dört dakika sonra gol iptal edildi. Yani bu V A R sistemi nedir kardeşim ya? İddiadan bıktık ya. Ben bunun arkadaşlar altı buçuk üstünden çok büyük kaybettik ha. Buna altı buçuk. Bir de şeye nerede o? üç buçuk atmıştık. altmışlarda böyle. Hmm, Midtjylland'a. Midtjylland üç buçuk geldi, o olmadı. Değerli dostlar. Çok büyük yani büyük iyi bir para alıyorduk arkadaşlar.
Yani bu V A R sistemi de geçelim arkadaşlar şeye. Yani dediğim gibi arkadaşlar öyle beyefendi öyle iki yüz elli lira, beş yüz lira yok bin lira Telegram değil. Açıyorum on bin lira aylık. Gelen gelmeyen belli olsun işte arkadaş. yüz kişi yese bir trilyon değil mi? Gider bir villada biz alırız ya. Ciddi söylüyorum. Yani öyle öğrencileri işte dört bin iki yüz elli lira asgari ücret alan insanları soymak değil arkadaşlar. Neyse geçelim arkadaşlar. Bayer Leverkusen Freiburg hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bugünün maçlarına da size bir döneyim. Bir şeyler anlatacağım. Arkadaşlar karşılıklı gol var diyoruz. Her iki takım da gol atar. Değerli dostlar. Ben iki iki skor bekliyorum değerli dostlar. İşin harbisi. sekiz altmış üç. Karşılıklı gol var diyoruz arkadaşlar. Birinci maçımız bu. İkinci ma- bu da karşılıklı gol var değerli dostlar. Bunu da iki iki bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Skor arkadaşlar. Mönchengladbach, Bordeaux Lorient arkadaşlar. O iki maç orada dursun arkadaşlar. Şimdi ikinci kuponumuzu verelim. iki kırk sekiz. Şöyle bakalım. Bordeaux güle güle. Zaten geçen sene de düşmüş de pandemiden dolayı herhalde ligde kaldı bu arkadaşlar. Bordeaux kaç hafta önce de Bordeaux'un kötü takım olduğunu ve düşeceğini söylemiştim arkadaşlar. Yok Bordeaux'un hocası bir ara Fenerbahçe'ye gelecekti arkadaşlar. Yani Türk futbolu işte bunları anlıyorlar. Acun'un tutup da Şota'yı şeyin nedir o aldığı takımın başına getirdiği gibi. Şota'nın ne tür bir başarısı varsa yani şu dünya futboluna. Arkadaşlar maç sonu iki değerli dostlar. Maç sonu iki, iki, bir buçuk, iki, iki buçuk deneyebilirsiniz. Burada bu oranlar bu arkadaşlar. Farklı sitelerde ne dediğimizi anlayın. Daha yani aşırı yüksek. Bakın aşırı yüksek arkadaşlar. Burada Nesine'nin biz esir olmuşuz. Size Nesine'den dolayı maç veriyoruz. Sanıyorlar ki ne sadece bizde İddaa oynanıyor. Gelelim Metz Angers arkadaşlar. Bu da bir değerli dostlar. Maç sonu bir arkadaşlar. Allah Allah. Şöyle tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Artık bir, bir buçuk üstü mü oynarsınız? Bir, üç buçuk altı mı ona karışmam arkadaşlar. Seçim yapın değerli dostlar. Gollü de geçebilir. Şöyle bir ona da bakalım. Evet üst diyor arkadaşlar. Üst diyor. Bu maç üst diyor. Değerli dostlar. Üst alt bilmem ne artık yok arkadaşlar ya. Ya ben gıcık oldum ya. Veriyorum beş tane üst, altı tane bilmem ne. Onun yerine burada iki, nedir? Mesela iki, iki buçuk. iki buçuk oran. Burada iki buçuk arkadaşlar. Farklı sitelerde üç buçuk, dört. üç desek şunu da mesela Lorient. Maç sonu iki, iki buçuk. Buyur. Oran ne diyor? on bir on iki. Arkadaşlar. İşte ise adam beş lira on lira bastı mı elli lira yüz lira gelir ya. on tane karşılıklı gol var. Yok bir yirmi sekiz, yok bir otuz sekiz.
Yok bilmem ne arkadaşlar, daha bütün bülteni inceledim. Açıkça konuşayım. Bütün. Şu Tuzla maçı gidip geldim. Ethem arkadaşımıza da dedim bu maç ne olur? Vallahi hiçbir şey çıkartamadım arkadaşlar. Skor da yok. Yani buna da ben bir üç maç sonu iki, bir buçuk da yok arkadaşlar. Bir buçuk da yok. Çünkü Manisa Manisa ben maçlarına bu iki üç buçuk altı arkadaşlar. Deneyin geçin. Gelir gelmez anasını satayım. iki üç buçuk alt ya da iki iki buçuk. Ben Tuzla'nın alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Burada başka maç çıkartabilir miyiz? Valla bu Bandırma Bursa. Herkes Bursa diyor da arkadaşlar. Hiç belli olmaz. üç maça çıkmışlar arkadaşlar. iki maçlar üç maç olmuş artık. Skor yok arkadaşlar. Skor olsa valla ben Bandırma bilmiyorum arkadaşlar da. Yani bana da Bandırma gibi geliyor. bir, iki buçuk, dört on. Arkadaşlar bir, üç, bir hiç Bursa'nın alacağı hiç aklımızdan geçmiyor. Zaten oynadığı futbol da futbol değil ya. Herkes fanatiklik, manatiklik bilmem ne. Bu Ankara gücüyle, ben Ankaralıyım arkadaşlar. Taraftarla yani birkaç taraftar var. Ankara gücü taraftarı çok akıllı uslu şey, eskilerin hepsini tanırım da. Yani bazı olaylar oluyor, onlar yakışmıyor değerli dostlar ya. Yoksa Ankara Gücü müthiş bir taraftarı var değerli dostlar. Bu iki maç, onun dışında fazla da bakmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu Strasbourg'da, Clermont'ta oran yoktur arkadaşlar. Sürprizler. Yani arkadaşlar küçük oranla hiçbir maç oynamayın. Hiçbir maçı. Gelelim bugüne değerli dostlar. Bugün arkadaşlar biz ben bugün şu Ascoli maçını değerli dostlar. Bakın. Nerede bu Ascoli? Handikap sıfır, üç doksan arkadaşlar. Ben Ascoli'nin alacağını düşünüyorum. Korkum iki. Yani iki farklı almasından. Ben Ascoli'nin kaybedeceğini düşünmüyorum. bir olur bu maç değerli dostlar. iki otuz beşten bir olur bu maç. Riske girdim. Benimki bende üç doksan beşti. üç doksana düşmüş arkadaşlar. İkinci maçta arkadaşlar şu nerede Luton Huddersfield. Bunda da aynısı gibi arkadaşlar. bir sıfırdan üç elli beş. Handikap sıfır. Korkum iki sıfır Huddersfield'in almasına. Ben Huddersfield'in alacağını düşünüyorum. Artık bu iki maçta sıfır iki bir otuz altı Ascoli bir yirmi beş. Artık size kalmış değerli dostlar. İki maçım bu. Arkadaşlar İddaa böyle oynanır. Yok karşılıklı gol var. on maç oran beş. Bırakın ya arkadaşlar ya. Yazık ya. Bu öğrenci çocuk arkadaşlara yazık ya. Valla iki maçım o. Ben öyle oynadım arkadaşlar. Gelir gelmez bilmiyorum. Artı nerede? Bir maç var arkadaşlar. Şu maç.
Valla karşılık gol var diyor arkadaşlar. bir bir skor oynadım. Sürpriz. Yani bu da artık bir bir de birden sıfır mı? Bir maç daha vardı ama hangisiydi? Dur arkadaşlar. Şu Ulu maç herhalde. Kafanıza yatarsa oynayın arkadaşlar. Tek tek. Şu maç arkadaşlar. birden sıfır. Bana birden sıfır geldi. Bütün neye baktıysam. Yani maç alt diyor arkadaşlar. iki buçuk alt diyor. Benim sistemimde alt diyor. birden sıfır. Nerede bu birden sıfır arkadaşlar? Burada yok arkadaşlar. Burada yok. Burada bir ara vardı. Burada yok arkadaşlar. birden sıfır oynadık. on beş oran arkadaşlar. Ben oynadım ya bu maçı ya. birden sıfır ya. İlk yarı maç sonu kaldırmışlar arkadaşlar. Şu anda yok. Yani bunu da ilk yarı bir bekliyorum değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Sayın YouTuber arkadaş. iki yüz elli liraya beni davet ediyorsun ya. on bin liraya Telegram açıyorum. Koyunlarını da kim varsa topla gel. Eşin, dostun, kim varsa on binin varsa yalnız. Hani diyorsun ya videoda şöyle bir baktım. Milyar basarım diye. Gel Kızılay'da da sana yemek ısmarlayayım ya. Cebinde para da yoktur kardeşim. Çünkü yani hırsız adamı arkadaşlar hiçbir zaman kimse doyuramaz arkadaşlar. Bir adam hırsızlığa alıştıysa o doymaz arkadaşlar. Şu farelere bir bakın. Niye? Hep küçücük. Hiç büyümüyor arkadaşlar. Hep çalıyor. Bizim köyde bir sene ekin ektik arkadaşlar. Ekini çıkarttık. Ramağa doldurduk. Ramukları bilirsiniz. Römork derler. Böyle samanlığa koyduk arkadaşlar. Unuttuk orayı. Şey ekin ekeceğiz ya. Ne zaman ekini Temmuz'da ekiyorsun. Kasım gibi ekiyoruz arkadaşlar. Ekim gibi de. Şimdi mısır ekiyor insanlar köyde. Zaten Kasım'da anca biçiliyor arkadaşlar. Arala, kışa, kara kaldığı da oluyor. Nedir o? Şubat'ta mısır biçilenleri gördüm ben arkadaşlar. Lan bir açtık arkadaşlar. Kasım'ın yirmisine bir tane ekin kalmamış arkadaşlar. Fareler var ya hepsini yemiş değerli dostlar. Lan insan vicdanlı olur. Bir yarısını yer yarısı kalır da tohumluk tohumluk bulamadık. Ekin ekemedik arkadaşlar. Yani o derecede. on bin lira. on milyar yani on bin lira arkadaşlar. Eski parayla on milyar lira. Toplanın gelin, Telegram adresi açacağım. Böyle bin lira, iki bin lira, beş bin lira. Benim o işlerle işim olmadı arkadaşlar. Ben zevk adamıyım ya. Ben oturdum böyle elli bin, yüz bin yiyen adamım arkadaşlar. Öyle üçle, beşle bilmem ne hiç işim olmaz. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Akıllı oynayın. Böyle on maç karşılıklı gol var oynanacak arkadaşlar. Bir maç, iki maç böyle yüksek oran. üç üç. Özellikle de sürpriz deneyin arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Ayda beş tane kupon yakalasanız yeter. Yani üzüldüm. Yani çocuk yazık beş lira okul harçlığından veriyor. sekiz tane bir maçtan yatıyor. Zaten kaç? Ya oran beş buçuk mu altı mı ne ya? bir, bir, yattığı oran da bir yirmi dokuz arkadaşlar. Karşılıklı gol var. bir yirmi dokuz.
Değerli dostlar. Yani öyle düşünün arkadaşlar. Bırakın altı maçla uğraşacaksın. Tek maç, iki maç. Basın geçin öp. Mesela çok büyük oynayanları ben eleştiriyorum ya. Ya hiçbir şeyle uğraşmayın arkadaşlar. Seçin bir maç. Basın geçin ya. Böyle bütün gündemdeki şu iddiaların A'dan Z'ye adam iddaa oynuyor arkadaşlar. A'dan Z'ye hepsini hiçbirini es geçmiyor. Komple. Ya bir tane seçin. Bütçe kaç lira? Örneğin yüz lira bütçe ayırdın. Bas kardeşim. iki oran. Al iki yüz. Kaybettin mi? Hadi eyvallah. Yok abi hepsini oynuyor. E ne oldu? Abi on bin içeri girdim. yirmi bin içeri, Allah be, daha beter etsin. Sen hak ediyorsun. Hoşça dostça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Doğruluktan hiçbir zaman ayrılmayın arkadaşlar. Bugün Türk Dil Bayramı. Bağıra çağıra Türk olduğunuzu her yerde söyleyin arkadaşlar. Çarşıda, dergahta, bergahta her yerde Türkçe konuşulacak. Kim demiş? Karamanoğlu Mehmet Bey. Hoşça kalın.